Bıraktım evet. Selamünaleyküm Yes Motors'tan ben Yücel. Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Şu anda Ahmet Kral ustamız, Eyüp şirketimizin CEO'su ve İbrahim Kral.
He, yapıştı.
O da sigorta şirketlerinin CEO'su. Ben de Maraba Yücel. Hep beraber iki tane BMW aldık. Onlara bakmaya gidiyoruz ve karşıdan parça almaya gidiyoruz. Kankicim ben marabayım ama yani marabaların yeri orası. Sen şöyle öne alalım seni.
Sana diyor, sana bana.
Ben orada oturacağım, cigaretti içeceğim.
Arkadakiler maraba mı oluyor?
Ya tabii biz marabayız.
Patronlar önde gider.
Aynen. Arkadaşlar iki tane BMW aldık. Birisi 2015 model 318i Prestige paket. Birisi de BMW X5 2003 model 336 binde.
Normal mi APP mi?
O araçlara gidip şimdi bakacağız. İnşallah araçlarda sürprizle karşılaşmayız.
Fiyat farkı yok.
İnşallah özellikle X5'te eski olduğu için. İnşallah bir sürpriz olmaz. Şimdi aracımıza bindik. Şirketimizin CEO'su Eyüp Bey'i bekliyoruz. O da arkadan çıktı öne binecek diye. Evet, aldığımız malzemelerle alakalı şu malzemenin de iadesini yapacağız. Bu malzemenin adı neydi Ahmet Kral ya, bu arkadaki travers miydi neydi o?
Travers abi.
Travers hiçbir hatasız diye aldın değil diye aldın değil mi Eyüp onu sen? Hatasız diye aldı ama kaynaklıymış. Ya gözünü sevdiğim herkes yani ama adam malın arkasında duruyor. Getir tekrar alayım dedi. Biz de böyle travers gibi önemli parçaları da şimdi kimseyi de kötülemeyelim. Travers gibi önemli parçaları da kesinlikle böyle tamirli mamirli takmayı sevmiyoruz. Sıfır olacak, orijinal olacak. Ondan dolayı biz onu iadesini edip tekrar ona orijinal sıfır, gerekirse 1000 lira 2000 lira fazla olacak ama ona orijinal sıfır bir travers takacağız. İnşallah bizim yolculuğumuz hayırlı olur. Hayırlı bir yolculuk geçiririz. İnşallah araçlarımız da hayırlı güzel araçlar çıkar. Evet sevgili dostlar. Bugün aldığımız iki BMW aracı bakmaya geliyoruz diye videoya başlamıştık. Yolda yine başka videolar falan da çektik. Şimdi sigorta şirketinin garajındayız. Araçlara bakmaya geldik. Aracın başına gelince devam edeceğim videoya. Eyvah ki ne eyvah. Hava puslu, yağmurlu, araba kazası sağlam.
Ford'u alsaydın daha iyiymiş.
Ulan o Ford ne öyle ya harbiden de. Allah'ım ya Rabbi. Şase nerede lo?
Zaten bir şey yok ya.
Nasıl yok, görmüyor musun? Aa, şasede bir şey yok mu? Şasenin yanından geçen demir ne var? Şu ne o zaman? Ekstra bir demir daha. Bu tampon demiri böyle buraya bükmüş. Kulede de var ya.
Var var. Bu arabanın hasarı çok. İndir yavaş yavaş abi.
Evet, hasarı çok.
Dur az bir dakika.
Hatta kule de çamurluktan ayrılmış.
İndir. Bırak.
İyi. Baksana buraya. Burayı koparmış.
O puntalarından ayırmışlar.
Bak şaseye bak. Şasede bir şey yok diyorsun. Motor falan inecek hep bunun.
Motoru falan inecek değil mi bunun yapılması için?
Oğlum burası şase işte, bu şaseye bağlı burası. Görmüyor musun ne hale getirmiş?
Tam motor kulesi.
Motor kulesi de şase de oraya da geliyor da.
Şey, radyatör şey, amortisör kulesi. Şaşa burada abi.
Abi şaseye bağlı orası. Bak şurası şaseye bağlı. Burayı böyle yaptıysa şasenin arasını alır. Değil de bu arabanın şeyi gidiyor.
Kanka geçmişte şasede bir şey var mı? Bari geçmişi düzgün olaydı ya. Arkadaşlar biraz hüsran, biraz motivasyon düştü. Bu ne lan, arabanın tamponunu falan da şeyini, farını da buraya koymuşlar. İyi yerlerini görmeye çalışıyorum. Lastikleri idare edermiş. Arabanın da bu tarafı da bu şekilde. Tamam. Arabanın koltuklardaki şey, pardon ne o, kolçakların oradaki airbagleri de açık. Rekora koltuk falan varmış arabada. Yağmur yağıyor. İçine yağmur doluyor. Sunroof arabanın kırık. Bayağı sağlam kaza yapmış araba. Evet Ahmet Usta, hemen bir değerlendirme yapalım. Ne yapacağız bu aracı? Ne diyorsun?
Vallahi abi
Ön cam geçmişte değişmiş. Geçmişte şasede falan bir şey var mı? Baksana böyle bir şey.
şasesinin ikisine de baktım. Geçmişinde bir şey yok ama buradan kuleyi şey yapınca kopartmış buraları komple.
Ya bu araba 30 lira parayı çok rahat yer. Sadece parça olarak yer herhalde. Parçalar pahalı mı acaba bunların?
Rahat yer. Rahat yer. Evet.
Orada motor tesisatı falan da bu zaten yalan olmuş motor tesisatı.
O da bak ABS beyni de gitmiş. Bu da değişecek.
Tavanda falan boya var mı, ona baktın mı?
He?
Bariyeri mi vurmuş abi? Ne bu?
Benim lastikten girmiş işte, bilmiyorum.
Çamurlukta darbe yok adamın.
Vallahi kimsenin sesi çıkmıyor arkadaşlar. Herkesin ses soluğu kesildi.
Evet, arabayı böyle beklemiyordum.
Evet. Resimler aldatıcı oldu. Yapacak bir şey yok ama.
Onu boş ver.
Boya durumuna bakıyoruz. Aracın bu tarafı boyalı.
Hiçbir şey yok.
Yani çizgiden altı boyalı.
Kapılarda boya var. Buralarda da boya var. Normal şeyine bak.
Kapılar bağış.
75.
Şuraya bak abi. Ağacdan bir arka tampon falan yemiş gibi duruyor da.
Yok. Bagajda yok.
Tamponu bol bol vurmuşlar demek.
Burada var.
Evet.
Üstte yok, altta var. Herhalde şuradan aşağısını boyamış.
Çıta altı mı acaba şey yapmışlar bunu?
Aynen, şurası zaten yukarı doğru açılıyor ya bunların.
Hı hı.
Burası aşağı açılıyor. Aşağıya boyamış.
Kral var mıymış poşet moşet?
Bir tane var. Onları
Onu sunroof'la ön camı kapatabilir miyiz onunla ya?
gerisini kapatabiliriz.
Açılmıyor mu kanki?
Elektrik yok.
Ha. At koltuktan içeri at ya. Hani tampon çöp de bari.
Ön kapıda boya var. Arka kapıda çamur yok. Bunların ikisi tavanda da boya yok.
Eski arabalar hep başa bela arkadaşlar. Ama araba demek ki çok orijinal bir arabaymış ki bu hepsini airbaglerini falan hepsini açmış. Yani idare edermiş geçmiş bu. Heh.
Arabanın bagajın üstünde boya yok.
Ha.
Tavanda boya yok.
Ha.
Arka kapı, arka çamurlukta boya yok.
Arka kapı burası içinde boya yok, tavanda boya yok.
Bagajın da üstünde yok.
Anladım zaten.
Diğer yerler komple boyalı.
O zaman idare eder bir araba geçmiş olarak.
Şöyle kapatırsaydın iyi. Şöyle şöyle bak.
Evet arkadaşlar, bu araçla alakalı beklediğimizden daha kötü çıktı. Durumu bunun böyle. Şimdi diğerine geçelim.
Çantayı almıyor.
Diğer aracımız da F30 arkadaşlar. Şimdi F30'un da bakıyor arkadaşlar nedir durumu diye. Ama bu egzozu nasıl olmuş da taş toprak dolmuş içine.
İndirirken çekicide.
Ha, götü yere değiyor çekiciden indirirken. Buralardaki taşları dolduruyor. Çok güzel bakıyorlar canım arabalara indirirken bindirirken.
Kral sadece sağ kapıda boya var. O zaten belli.
Ha iyi, çok güzel, tamam. Bu yine iyi. Bu arabada bütün airbaglerini açmış.
Alo.
Ve perde ve torpido ve direksiyon airbagini açmış.
Alo. Aleyküm selam Şem.
Karşıdayız. Sancaktepe'de.
Ulan bu far nasıl kırılmış böyle ya?
Ha valla.
Şansa bak ya ha.
Evet.
Valla şey ya, Eyüpler bir araba aldılar da, daha doğrusu iki araba aldılar.
Şase kaydırmışım diye baktım da.
Onlara bakmaya geldik. Hani bir şey çıkarsa
İyi, bu araba hiç yoktan bu yine güzel öbürüne göre bakarak.
Bunun bir kapısı boyalı galiba.
Ha, tek şu kapı boyalıymış.
birisi taksi.
Sağ arka kapı.
Bunda da bu kapı
Ön kapı.
Amin amin inşallah.
değişen olur. Bu da lokal boyalı olur.
Sen ne yapıyorsun?
Bunu değiştireceğiz. Bunu lokal boyayacağız. İyi, sıkıntı yok. Bu yine iyi öbürüne göre.
Ha, iyi, nasıl oldu, iyi misin? Ha.
Genel olarak böyle.
Şişko diyor ya.
Arkadaşlar durum bundan ibaret. İki aracımızın da videosunu falan çektik bu şekilde. Bunları parti parti paylaşırız. Yapım aşamaları, aldığımız aşamaları. İnşallah bizim hanemize hayırlı olur.
<laughs> Yok tabii sen.
320 318 F30 içime sindi. X5 de içime sindi ya, bir şey olmaz, ne yapalım.
Ha, yok yok. Ben şişkoyla konuşmadım.
Kazalı araba yapacağız, dört dörtlük bir hale getireceğiz. Eski araba olduğu için onda her şeyini yapacağız. Bu F30'u da dört dörtlük bir hale getireceğiz, yapacağız. Hayırlısı olsun bakalım bizim için. Herkese de hayırlı araçlar olsun inşallah. Herkes Allah'a emanet.